olsa yine en azından abid, kanit, müstağfir gibi güzel medih sıfatlarından birine dahil ve nail olur. Öbür türlü gafil diyor. Allah'ım bizi gafillerden olmaktan muhafaza. Amener Resulü'yü okumayı ihmal etmeyin. Tembel olduğunuzu biliyorum. Nereden? Milleti nasıl bilirsin demiş. Kendim gibi demiş. Tembel olduğunuzu biliyorum. Size de tembelliğin çarelerini öğretmeye lüzum yok. Siz benden ne biliyorsunuz? Ama size iki tane şey söyleyeyim. Teheccüd namazına kalkamayacağınızı anladıysanız, yok kalkacağım, numara yapma. Üç tane saat kurdum. Sen onların hepsini kapatmayı becerirsin. Telefonun alarmlarını kapatmayı becerirsin. Vay anasını nasıl da kapatmışım, hiç farkında değilim. Bir de sabah yalanları da becerirsin. Bunları konuşmayalım aramızda. Biz kırk kişiyiz demiş, birbirini biliriz. Bu oyunlar nefis hepimizde neler etti bize. Bunları geçelim. Teheccüde illa kalkın. Kalkamayacağınız şüpheniz var veya garantilemek için iki şey tavsiye ediyorum. Bunu da size babanız yapmaz. Bu hayrı da size babanız yapmaz. Men kara ayeteyni min ahiri suretil Bekarati kefetahu. Bekara suresinin sonundaki iki ayeti okuyana o iki ayet her şeye kafi gelir. Şimdi bu hadisin şerhi iki türlü, burada tam garanti vermiyorum. Çünkü ayette her şeye kafi, kafi gelir diyor. Hadiste, ayette diyorum. Hadis-i şerifte bu iki ayet kafi gelir. Ne demek kafi? Yeter, kafi. Yalnız bazı şarihler, hadisi şerh edenler, o geceki böcek, akrep vesaire, afat, felaket, musibet, deprem gelsen onlara karşı korumaya yeterli olur demiş. Bazı hadis şarihleri, geçmiş büyük ulema, gece namazına bile kafi gelir demiş. Ama şimdi burada gece namazına kafi gelir hadisin metninde yok, şerhte var. Şerhte de birkaç mana olunca bu ihtimale girer. Ama bu bir defa garanti olsun diye bunu bir defa mutlaka okuyun. Zaten Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki aklı başında olup da o üç ayet koyuyor bir üstten lillahi mâ fis semavattan geliyor. Bekara'nın sonundaki üç ayeti okumadan yatan bir akıllı olabileceğini tahmin etmiyorum diyor. Hazreti Ali'nin sözüdür. Onu mutlaka yapın. Hani Amener Resulü yetsin. Tamam, iki. İki ayet. Esas şunda lafız sarihtir. Hazreti Osman Efendimiz'in rivayetidir. İki rekat gece namazına niyet edin. Uyuyup uyanmazsan teheccüd namazı olmaz.
Diyelim ki bir gece sabaha kadar ibadet ettin. Teheccüd olmaz o. Ama teheccüd yerine ne olur? İmam-ı Azam hiç teheccüd kılmadı mı o zaman? Sab- yatsının abdestiyle sabaha kıldı kırk sene. E teheccüd kılması, kılmamış olabilir. Teheccüd şart yok ki. Uyumayan da ne kılacak? Gece namazı kılacak. Uyuyup uyanırsa teheccüd olur. Uyumadan kılınanın adı ne olur? Kıyamul leyl, gece namazı olur. Aynı fazileti var. Siz yatmadan evvel iki rekat kılın. Eğer hafızsanız veya ezberleyebilirseniz mutlaka tavsiye ediyorum. Ali İmran suresinin sonundan on ayet. Estaizu inne fî halkis semâvât vel arzdan başlıyor. Ta vettekullah leallekum tuflihun. Bir buçuk sayfadır Kur'an'da. Ezberleyebilirsiniz. Hafız olmaya lüzum yok. Bir buçuk sayfa. altı yüz sayfayı ezberleyin demedik. Bu bir buçuk sayfayı eğer ezberleyebilirseniz inne fî halkis semâvat'tan başlasanız la yegurrenneke'ye kadar Festecabe'nin sonunda oraya kadar birinci rekat, la yegurrenneke tekallübül lezine'den aşağı ikinci rekat. Böyle okursanız bu Hazreti Osman Efendimiz buyuruyor kütübe lehu kıyâmu leyletin, bir gece sab yatsıdan akşamdan sabaha kadar ayakta namaz yazılır. E hocam ben bunları ezberlemem zor. O zaman gece namazına niyetle bildiğiniz sureyle kılarsınız. Namazdan sonra Kur'an'ı açıp bu on ayeti mutlaka okuyun. E Kur'an okumayı da biliyorsunuz herhalde ya. Şimdi Kur'an okumayı da bilmeyene ben ne yapayım ya? Birine okut dinle o zaman, ne yapayım ya? on ayeti mutlaka okursanız inşallah o gece kıyam sayılır. Teheccüde de kalkmaya gayret edersiniz inşallah. Allah nefislerimizdeki tembellikleri izale eylesin. Amin, amin. Bi hurmet Taha ve Yasin. Evet. İnşallah ileriki derste yine bu mevzunun devamı var. Şimdi o kadar uzatamayacağım. Erbain.